Tıp fakültesinde okumanın iyi ve kötü yanları. İyi yanları ilk olarak prestiji en yüksek bölüm olması. Birine tıp okuyorum dediğiniz zaman direkt böyle wow falan size olan bakış açısının anında değiştiğini hissedebiliyorsunuz. Ülkemizdeki tıp eğitiminin gerçekten çok kaliteli olması ve çok iyi hocalara sahip olmamız ve klinik eğitim olanakları gerçekten çok yüksek olan bir ülke olması. 3. Garanti iş sahibi olmanız. Tıp fakültesinden mezun olduktan sonra işsiz kalma ihtimaliniz çok düşük. Hatta yok diyebiliriz. Uzmanlık düşünmeseniz bile pratisyen bir hekim olarak iş bulmanız çok kolay. Ve zor taraflarına girelim. İlk olarak tıp fakültesine girmesi gerçekten çok zor. Yani ülkede belli bir yüzdelik dilime girmeniz gerekiyor. İkinci olarak tıp fakültesini okumak gerçekten çok zor. Hayatınızdan gerçekten çok ödün vermeniz gerekiyor. Uykunuzdan ve sosyal yaşantınızdan bir şeyleri feda etmeniz gerekiyor. Feda etmediğiniz zaman acısını çekiyorsunuz. 3. Meslek olarak yapması gerçekten çok zor. Özellikle ülkemizde çok ağır şartlarda yapılan bir meslek ve birazcık da sopayı sırtınızda taşıdığınız bir meslek. Ve dördüncü kötü tarafı da kazandığınız paranın size çok görüldüğü bir meslek. Gerçekten hak ettiğinizden az para kazanıyorsunuz ama kazandığınız da size çok gözüküyor ve genel olarak nankör olarak biliniyorsunuz. Son bir kötü tarafı bayramlarda, seyranlarda mutlaka sen ne doktorusun çocuğum sorusunu alıyorsunuz ve insanlar size hastalıklarını gösteriyorlar. Görmek istemeseniz de bazı şeylere maruz kalıyorsunuz. İyi tarafları ve kötü tarafları sizi aldatmasın. Gerçekten tıp okumak istiyorsanız ve bu mesleğin aşığıysanız ben tıp yazın derim. <clears throat> İlk olarak risk yüksek mi? <clears throat> Ağzıma kötü var. Uzun.